Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Aralık benim doğum günüm. Ee, ama bildiğiniz gibi her yer kapalı olduğu için evde kutlayacağız. Yani daha doğrusu nasıl kutlayacağımızı da bilmiyorum. Yani inşallah bir sürpriz de <laughs> vardır. Bu videoyu boşuna başlatmamışımdır. Eşim şu an yok işte. Yani inşallah <laughs> sürpriz yapar <laughs> diyorum. Yani zaten yapılacak çok bir şey de yok. Dışarı çıkıp bir yemek yiyorduk normalde doğum günümde. Ee, ama bu sefer dışarı çıkamadığımız için evdeyiz. Bakalım neler olacak. Boşuna hazırlanmam umarım. <laughs> Ee, bu arada saçlarımı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Dip boya yaptırdım. Ee, gerçekten çok kötü duruyordu. Kendi saçım bayağı bir siyah çıkmıştı biliyorsunuz. Bir önceki videoda da gördünüz zaten. Size söylemiştim de. Ee, bu şekilde boyatıp biraz e, böyle geçişli olarak şekil vermesini söyledim. Yani böyle oldu. Bu kadar oldu. Şarköy'de boyattım çünkü. Normalde biliyorsunuz İstanbul'a gidiyorum ama virüs olduğu için dedim burada bir şans vereyim. Ama bakın ne oldu? Şuraya siyah boya değdirdi. <laughs> Neyse iki üç yıkamada geçecek dedi. Vallahi yıkadım da bayağı ama geçmiyor. Yapacak bir şey yok. En kötü oraya gidip açıcı yaptıracağım. Şu anlık evdeyim zaten. Böyle. Şimdi sizinle bir makyaj yapalım, hazırlanalım istedim. Ben saçlarımı falan düzleştirdim. Şimdi öyle günlük bir makyaj yapacağım. Eyeliner çekeceğim farklı olarak. Öyle. Hadi başlayalım o zaman. Buraları hızlandırayım çünkü e, makyaj yani makyaj videom çok var. O yüzden sizi sıkmak da istemiyorum. Buraları hızlı hızlı izleyelim.
Arkadaşlar makyajım bitti. Ee, siz bu arada yarıdan sonra <laughs> kıyafetim farklı olarak izleyeceksiniz. Çünkü tam makyaj yaparken annemler geldi. Ee, o yüzden ara vermek zorunda kaldım. Üzerimi de değiştirdim. Sağ olsunlar doğum günümü kutlamaya gelmişler. Öyle pasta falan yedik. Biraz oturduk. Şimdi makyajımı da tamamladım. Fondöten sürdüm bugün fotoğraflarda da güzel çıksın diye. Siyah eyeliner çektim. Çok da farklı bir şey yapmadım. Böyle oldu. Uğurcan da birazdan gelir herhalde artık. Ee, ben de üzerimi değiştireyim. Hazır olarak bekleyeyim. Sürpriz. <laughs> Arkadaşlar ben şöyle üzerimi giyindim. İçime şöyle bir atlet giydim. Altımda da tayt pantolonum var. Şöyle size göbeğimi de <laughs> göstereyim. Biz bayağı bir büyüdük. altı aylık olduk artık. Üzerime de şöyle peluş bir ceket aldım. Bu annemin hediyesi. Hatta bir tane daha hediyem var. Mont. Ee, onları da sonra gösteririm hediyeler olarak. Bunu böyle hem ceket gibi kullanabilirsiniz. Önü açık. Hem kapatıp gömlek gibi kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Şöyle size göstereyim. Çok yumuşak. Bu sene bunlar çok moda. Her markada da var. Bu H and M. Böyle şu an <laughs> evde bununla tabii ki de çok sıcaklıyorum. Sırf size göstermek için giydim. Bir de fotoğraf çekilirken giyerim sanırım. Ama bu şekilde. <laughs> Hadi biz babamızı bekleyelim. Arkadaşlar Uğurcan geldi ve beni bu odaya kapattı. <laughs> Sen odadan çıkma, ben çağırınca gelirsin dedi. Ve az önce seslendi. Şimdi içeri gireceğim. Bu arada üzerimi değiştirdim. Şöyle bir şey giydim. Bunun böyle arkası açık. Diğerine çok sıcakladım çünkü. O yüzden bunu değiştirme kararı aldım. <laughs> Şimdi içeri gidiyoruz bakalım. Sürpriz varmış. Bakalım ne sürpriz.
Gelebilir miyim? Vay aşkım.
Doğum günü kutlu olsun.
Ay teşekkür ederim. Pastama bakar mısınız? Burada güllerim. Ay makaronlarım da var. Aşkım bu ne? <laughs> Burada hediyem mi var?
Bu da ufak doğum günü hediye.
<laughs> E, açayım mı?
Hadi aç bakalım.
Açamıyorum, tek elle sen aç.
Açsan. Ben tutuyorum.
<laughs> Böylelikle oğlumuzun adını da öğrendiniz. Bu ne? Yüzük mü?
Ve
Küpe. Ay arkadaşlar durun, burada daha net görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi oğlumuzun adı Ateş. Ateş isimli bir küpe yaptırmış eşim bana. Çok teşekkür ederim.
güle güle kullan. Evet.
Masamın güzelliği.
Hadi bakalım doğum günü yemeği.
Hadi yemeğimizi yiyelim.
Başlasın.
<laughs> Pizza da söylemiş. Hem de en sevdiğim. Dört peynirli pizza mı?
Evet, dört tane.
İşte bu. <laughs> Domino's'tan. Ay pastam. Pastama bayıldım. Bir sonraki günden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün gelen hediyeleri gösterememiştim. Videoyu bu şekilde kapatmak istedim. Şimdi birkaç tane gelen hediye var. Size onları göstermek istiyorum. İlk olarak eşimin aldığı hediyeyi gördünüz bu şekilde. Oğlumuzun <laughs> ismini de öğrendiniz. Ateş yazılı bir küpe almış. Hatta şu an kulağımda. <sighs> Hiç çıkarmayacağım tabii ki de. Taktım hemen. Oğlumuzun ismini Ateş olarak karar verdik. İkimizin kararıydı. Uğurcan bir tık daha fazla <laughs> istiyordu aslında. Benim aklımda başka bir isim daha vardı. Ama ikimizin de aklına Ateş daha çok yattığı için. Bir de ben tek isim istediğim için o yüzden e, Ateş koymaya karar verdik. Böyle. Bunu da sizinle paylaşmış olduk. Şimdi ilk olarak annemin hediyeleriyle başlamak istiyorum. Bunu zaten benim üzerimde dün gördünüz. Şöyle, bu çok güzel bir üst. Ee, tabii ki de bunları yani annem seçmedi. Dedi sen beğen ben alayım dedi. Ben de bunları beğendim. Şöyle böyle daha yakından göstereyim bugün. Bu hem ceket hem gömlek hem böyle üst. Düğmelerini kapattığınız zaman da üst olarak da kullanabileceğiniz bir ürün. Bu H and M.
Evet. Ya niye baktıysam sanki ben almadım. <laughs> H and M'in bir ürün. Zaten e, mağazaların hepsini gezdim. Neredeyse A V M'ye gitmiştim. Birçok markada şu an e, bunlardan var. Bu sene çok moda olmuş. Böyle ben H and M'den tercih ettim. Hem bunun boyu uzun, taytlarla falan giyebilmek için. Taytla giydiğimde çok güzel oluyor gerçekten. O yüzden böyle çok kullanışlı bir üst tercih ettim. E, hamilelikten sonra da giyerim. Bol salaş şeyleri de çok sevdiğim için. E, ikinci hediyesi de şöyle bir mont. Siyah kürklü bir montumuz var. Bu da H and M. Şöyle göstereyim. Hamile olduğum için hiçbir montum bana olmuyor. <laughs> O yüzden dedim böyle yine bol salaş bir e, mont alayım. Ya bol salaş değil aslında bu ama kalıbı büyük, geniş, kürk olduğu için büyük olsa da kötü durmadı. Şöyle. Çok güzel gerçekten. Yumuş yumuş. Deneyeyim mi? Bakın size şöyle şey karnını göstereyim. Bakın şurada böyle bayağı bir <laughs> büyüyor yani, ben bunu dokuz aylıkken falan da giyerim. Evet, evin içinde biraz komik oldu tabii ki de kürk. <laughs> Ama bu şekilde bunu da çok beğenerek aldım. Böyle. Zaten dediğim gibi önü böyle salaş falan olduğu için giyerim her türlü yani. Hani bu senenin haricinde de seneye falan giyerim. Bir de böyle bir montumuz var. Bu ikisini annem aldı. Buradan teşekkür ediyorum ona. <laughs> Arkadaşım şöyle bir şal almış. Ben zaten şal istiyordum. Bu çift taraflı bir şal. Bir tarafı böyle siyah beyaz. Bir tarafı da bu şekilde pembeli ya da morlu bir şal. Bunu çok beğendim çift taraflı kullanılmasını. Şu şekilde. Bayağı da geniş. Ben de geniş istiyordum zaten. Bakın. <laughs> Çok güzel. Gizem arkadaşıma buradan çok teşekkür ediyorum. Son olarak ay çok tatlış bir elbisemiz var. Bunu da başka bir arkadaşım aldı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Zaten elbise istiyordum. Hem fotoğraf çekimi için, yani fotoğraf çekimi dediğim böyle evde kendi kendime falan <laughs> çekiliyorum fotoğraf. Ee, bir tane dar elbisem var böyle duvarın karşısında işte iki aylık, üç aylık, dört aylık falan şeklinde de çekiliyorum. Ama bunlarla da çekilmek istiyorum. Çok minnoş bakın. Şöyle deseni var. Görebiliyor musunuz? Öyle bir elbise. Arkası da şu şekil. Kollarını da çok beğendim. Böyle balon kol gibi geliyor.
Bunu ya hamilelikte giyerim, hamilelikten sonra da giyerim yani. O yüzden çok beğendim. Büşra arkadaşıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, Eda'nın hediyesi yolda, kargoda, o daha <laughs> gelmedi. Böyle bu şekildeydi. Yani karantinada yine de güzel bir doğum günü oldu. Eşime de buradan tekrar teşekkür ederim. Bu videomu burada kapatıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeye basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.